Ama Samsunspor'un burada hedefi var. Biz bu hedef için kadroyu kurduk. Hem ligde hem Avrupa'da. Avrupa'daki hedefimiz ilk etapta dedik son yirmi dörde kalıp sonra son on altıya kalmaktı. Belki böyle giderse biz ilk sekizde bitirmeyi hedefliyoruz şimdi. Hedefimizi büyüttük. Ee, bugün e, kervana biz de katıldık. Dün Galatasaray'ın üç bir, bugün Fenerbahçe'nin bir sıfır, Samsun'un da üç sıfır net e, bir skorla galibiyeti. Ülkemize de dokuz puan kazandırdık böylece üç takım. İnanılmaz mutluyuz yani. E, bugün maça gelirken bana birçok kişi sordu. E, başkanım gönlünüzden ne geçiyor? Ben ya ilk maç heyecan olur, şu bir sıfır olsun bizim olsun diyordum. Gerçekten bir sıfıra da razıydım. Ama sonra Dinamo Kiev gibi bir rakibi oynuyorsunuz. Yani bunlar Şampiyonlar Ligi'nden elenerek gelmişler. Yıllarca Avrupa e, şeyinde oynuyor, arenasında. Biz buna karşı, bundan önceki maçta Legia Varşova'ya karşı. Ya bunlar Avrupa'da yani e, isim yapmış takımlar. Samsunspor ilk iki maçı çok zordu ve bugün iki maçta hiçbir gol yemedik. Dört gol attık. E, e, bu demek ki bazı şeyleri ben ve yönetim ekibim e, doğru yapıyor. Oyuncular da inanılmaz bir aile oldular kulüpte. İnanılmaz bir hava var. Maç öncesi kendileriyle gittim, görüştüm. Hepsine başarı dileklerimi sundum. Onlar da bir mutlu şekilde başkanım biz de gerekeni yapacağız dediler. Sen bize gerekeni yapıyorsun. Ee, yani söyleyecek şey bulamıyorum. Gerçekten çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Ee, taraftarıma teşekkür ediyorum. Sayı azdı ama e, yani otuz bin kişiyi e, aratmayacak bir destek oldu. Buradan o büyük Samsun taraftarına inanan ve gecenin bu saati gelip bizi destekleyen hepsine tek tek teşekkür ediyorum.